Sevgi hayatın gayesi, Allah öyle yaratmış. Bütün kainat, mesela şimdi uzaya bakıyoruz. Katrilyonlarca yıldız var. Değil mi? Milyarlarca galaksi var. Milyonlarca yıldız kümesi var. Bir emek var burada yani, bir güzellik. Mesela dünyada da atom çok titiz güzellikle yaratılmış. Proton öyle yaratılmış. Hücre, kromozomlar, her şey titizlikle, güzellikle yaratılmış. Gözler, ağız, burun, her şey yerli yerince yaratılmış. Amaç ne? Diyor ki Cenab-ı Allah biz insanı en güzel şekilde yarattık. Amaç ne? Sevgi. Güzel neyi ister? Güzelin istediği şey nedir? Sevgidir. Bak, biz en güzel bir biçimde yarattık diyor Cenab-ı Allah. Tek amacı ne Cenab-ı Allah'ın? Sevmek ve sevilmek. Ama nasıl sevilmek? Sahtekarca değil, samimiyetle sevilmek. Onun için insan hep samimi sevgi arar. Bütün dünya samimi sevgi arar. Mesela sevgilim diyor, sana araba aldım diyor, bak pencereden bak diyor. Arabaya kırmızı kurdele bağlamışlar. Evin önünde duruyor. Ama kızı dolandırmak istiyorsun. Ailesini dolandırmak istiyorsun. Başına bela olmak istiyorsun. Bir arabayla onu fethedeceğini zannediyorsun. İmanınla, ahlakınla, güzel ahlakınla, sevginle, cehdinden, gayretinden, Allah yolunda olmanla değil, Allah'a teslimiyetinden değil. Arabaya kurdele bağlamış, koyuyor arabaya önüne. Yem veriyorsun. Balığı tutarken de öyle, oltaya yem takarsın. Değil mi? O balık onu aldın mı, adam çekiyor oltayı. Balık debelenmeye başlıyor. Sen de onu yem olarak kullanıyorsun orada. Değil mi? O çocuğu kazanmak için kullanıyorsun. Sonra da düştün mü de yan gelip yatacaksın. Her türlü ahlaksızlığı, vicdansızlığı, zulmü yapacaksın, sevgisiz yapacaksın. Onun için mesela bak gözlenebilir evren içerisinde 10 milyon süper küme var. 25 milyar galaksi grubu var. 25 milyar. Hepsinin amacı sevgi. Mesela kediye bakıyoruz, kedi resimleri var. Facebook'ta falan, her yerde var değil mi? Herkesin şeyinde var. O Instagram mı bir şey var.
Evet.
<laughs> Ne? Ne? Ha, Instagram'a falan, evet. <laughs> Orada da bakıyoruz hep böyle kedi, köpek, tavşan resimleri. Niye konuyor? Sevgi için. Köpek niye tatlı? Sevilsin diye tatlı. Tavşan niye tatlı? Sevilsin diye. Bak kuzu aldık. Niye? Sevmek için.
Ya mesela domates, biber ekiyoruz. Küçük domates, insan onu seviyor yani. Onun küçüklüğü. Mesela kabak küçücük, ufacık böyle cennet. Bir de tüylü müylü bile.
Evet, aynen.
Sembolik kabak. Karpuz oluyor mesela küçücük, misket kadar. <laughs> Tüylü müylü karpuz yani. Bayağı komik görünüşü. Niçin? Amaç sevgi. Mesela bak burada çiçekler var. Çiçeği seviyoruz. Mesela kadın güzel oluyor, seviyoruz. Sesi güzel oluyor, seviyoruz. Hep Allah sevgiyi amaçlamıştır. Fakat en korkunç şey sahte sevgidir. Allah'ın hiç sevmediği. Münafıkun ve münafıkat, kafirun ve kafirat, zalimun ve zalimat sahte sevgi ustasıdır onlar. Sahte sevgi böyle onu işte gerçekten seni çok seviyorum diyor. İnan ki seni çok seviyorum. Lan nerede görmüş böyle bir şey ya? Gerçekten yani sanki yalan söyledin diyor da ispata çalışıyor. Deliriyorum diyor. Ağlıyor da ya bazen. Ölüyorum, bitiyorum diyor. Adam diyor ki ya diyor arabanın son taksitini ödeyemeyeceğim, kusura bakma diyor. Vay sen misin bir süre sonra kafa atıyor adama. <laughs> Ağzını burnunu kırıyor lan. 10 dakika önce <laughs> yoluna ölürüm bilmem ne falan bir şeyler diyorsun. Değil mi? Tabi Allah yoluna ölünür.
Tabii.
Sonra gelip kafa atıyorsun adama, saldırıyorsun.
Kur'an'da ayette şöyle geçiyordu hocam, Hazreti Süleyman'ın ifadesi. Ben mal ve at sevgisini Rabbimi zikretmekten dolayı tercih ettim sevgimi.
Ya mesela Hazreti Süleyman'ın 300 hanımı, 700 cariyesi var. Tek sebebi Allah olan sevgisi. Allah'ın tecellisi olarak seviyor. Mesela atları var, kuşları var. Allah aşkından artık ne yapacağını şaşırmış. Kuşlara bakıyor, hayranlıkla bakıyor. Mesela karıncaları acayip seviyor karıncayı. Karınca sevgisi de var. Böcekleri de seviyor. Hepsini seviyor Allah'ın yarattığı mahlukatı. Sevgi yüreğini sarmış. Ama mesela Yusuf kıssasında vezirin karısı var. Hazreti Yusuf'u seviyorum diyor. Ölüyorum, bayılıyorum diyor. Diyor ki ben cinsel ilişkiye girmem. Vay sen misin onu diyen. Ne yapacaksın? Hapse atalım diyor. Ne kadar? Ebedi diyor. Yani süre koymuyorlar hapiste. Atıyor, unutuyor. Hapse koyuyor. Atıyor demeyeyim de Allah affetsin. Hapse koyuyorlar. Bakın, cezaya bakın. Bir insan diyor ki ben Allah'tan korkuyorum, harama girmek istemiyorum. Ve şiddetle kaçınıyor. Kadın diyor ki bunu diyor hapse atın, müebbet hapse.
Evet.
Ya ne yaptı? Adam öldürdü. Gasp mı yaptı? Ne yaptı yani? İffetini korudu. İşte bak bu sevgi değil. Bununki heves.
Evet.
Mesela inatlaşma. Diğer kadınları çağırıyor mesela. Orada gene bir inatlaşma ruhu var. İntikam ruhu var. Yine sevgisizlik var. Bak kadınlar da mağdur edecek. Kadınlar da bakıyor diyor ki bu ancak bir melek diyorlar. Yani böyle bir insan olmaz. Olağanüstü etkileniyorlar. Çünkü çok cazibeli Hazreti Yusuf. İmandan kaynaklanan bir cazibe var. Yani bakışlar falan. Baktım mı delip geçiyor adeta yani. Çok keskin, çok tutkulu, çok sevgi dolu bakıyor iman. Çünkü bütün bünyesini sardığı için gözünde, yüzünde, etinde bir samimiyetsizlik yok. Zaten boyu bosu da yerine çok güzel. O akıl kadınları adeta çıldırtıyor. Aklın kadınları ne kadar etkilediğini de oradan görüyoruz. Çünkü boy bos oradaki adamlar hepsinde var. Orada fellahlar var, adamlar 2 metre falan. Pehlivan gibi adama, yani adam beli kalınlığında adamın bir kolu. Yani birbirinden yapılı delikanlılar var. Ama kadınlar ona ilgilendirmiyor. Mesela sarayda birçok pehlivan yapılı delikanlı, onların hiçbir ilgilendirmiyor. Hazreti Yusuf'un özelliği ne? Çok keskin akıllı olması, çok imanlı olması. İmandan kaynaklanan müthiş bir heybetin, müthiş bir derinliğin, müthiş bir elektriğin, müthiş bir elektrik derken yani cazibe, etkileme gücünün bütün bünyesini sarmış olması. Kadınlar tarif edemiyor bunu. Ya Allah'ı tenzih ederiz diyor. Yani bu ancak bir melek diyorlar. Bir açıklayamıyoruz diyorlar. Güzel insan olmadığından değil. Güzel insan çok. Güzel delikanlı çok. Ama aklı zayıf. Ön bakışlı, boş. Ruh yok. İman derinliği yok. Takva derinliği yok. İman derinliğini Yusuf'ta görünce o iman derinliği çok hayret verici şekilde tecelli eder. Peygamberimizde de vardı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de. Mesela evli kadınlar evlenmek istiyorlardı eşlerinden boşanıp. Mesela bir kısım cariye hanımlar direkt peygamberimize gitmek istiyorlardı. Mesela cennette her şey güzel. Oraya Allah aşıkları gönderiyor. İnsanlar güzel, bitkiler güzel, çiçekler güzel. Bütün amaç sevgidir Allah'ın. Tek amaç sevgidir. Mesela yobaz takımı dır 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 konuşuyor. Dini konuları tenzih ederim. Habire hurafe anlatıyor. Amacın ne? Sevgi yok içinde. Bir adam nasıl dövülür, nasıl kesilir, kadın nasıl aşağılanır? Konu bu. Birbirlerine nasıl nefret edeceklerinin felsefesini yapıyorlar. Sevgi olmaz yobaz takımında.
Mesela Peygamberimiz bütün dikkatini sevgiye verirdi. Çok ağırlıklı olarak. Çok başarılı oldu, etkili oldu. Peygamberimizin etki gücü sevgisiydi. Yusuf'un da, Süleyman'ın da, Hazreti İbrahim'in de. İbrahim mesela sevgi doluydu. Hemen misafirler geliyor, ilk tanımaz bilmez böyle, o buyurun, bayağı seviniyor misafir geldiğinde. Hemen buzağı kesin diyor, getirin ayran, süt, yoğurt. Ya tanımaz bilmezsin maşallah. Ama sevgi, insan sevgisi. Herkese şefkat duyuyor. Mesela Nuh, bütün hayvanları dolduruyor. Acayip seviyor hayvanları maşallah. Onun için yobaz takım bol bol yazalım, okuyalım, konuşalım. Lan sevgi olmadıktan sonra neye yarayacak seni okuyup yazman, konuşman? Ayet ediyor ya, onlar bilgi yüklü eşeklere benzerler. Bir eşek yükü bilgiyi düşünsen. Ama boş. Sevgi çok hayati konudur. Ve ana konudur.
İnşallah.
Sevgi, mesela bak siyasette bakıyoruz hep nefret. Öfke, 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 öfke. Ya kardeşim hayatın gayesi sevgi. Sevgiyi birinci plana alsanıza. Habire öfke. Bütün dünyada öyle. Nefret, kavga, savaş, terör.
Allah şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler için bir sevgi kıldık diyor inşallah.
Maşallah. İman edenler için. Hazreti Musa'ya da Allah katımızdan bir güzellik verdik ona diyor. Sevilme gücü verdik diyor.
Peygamber de ayet-i kerimede ben sizden sevgiden başka, sevgide yakınlıktan başka bir şey istemiyorum diye bildiriyor inşallah.
Bak amacını söylüyor. Sadece sevgi diyor. O kadar.